Diyemiyor ki demir.
Abi sen ne diyorsun bu? Ağzını. Bak nasıl çekiyor bak.
Çekiyor da bunu şuradan şöyle demirle yukarı doğru kangırsak olur mu?
Şunu şuradan tut.
Bak şöyle şöyle yukarı.
Şuradan çıkarayım. Şöyle alayım.
Şeyi yaralama.
Ha ha ha. Buyurun orada çıkartalım ha.
Ha bırakın abi şimdi.
Bak saldın. Bırakayım mı?
Demir demirle.
Dur.
Salla, sallarak.
Kafasını tutarak çıkaracağız. Kafasını tut sen.
Salmayın bak, araziye salmayın bak.
Dur.
Salla, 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 salla.
Dur dur.
Aldın mı salla.
Getir şeyi getir. Bizim çuvalı getir koş sen.
Çok çok çok.
Çuvalı getirin hadi çuvalı.
Şöyle çuval.
Ha buradaymış dur.
Aman salmayın bak bunu.
Korkma korkma korkma.
Dur dur. Dur dur kafasını.
Korkma korkma kafasını tut. Kafasını tut.
Al hocam şunu kullanıyorsan.
Bir Allah şunu
Çuvalı.
Kafası aç abi.
Getir getir şuradan.
Versin.
Aç, aç dayı.
Aç. Dur. Korkma lan dur.
Ne bir metresi ya fazla ya. Vallahi çıldırmış lan. Girmiyor lan, girmiyor bak.
Lan arkadaş girsene lan.
Kat içine, kat içine salma, araziye salma bak. Burada o iyice sinirlendi o.
Ya dur kafasını tutayım.
Şimdi kokuyor.
Hacı abi bunu var ya burada sağ ol, Allah razı olsun, elinize sağlık.
Hadi geçmiş olsun hacı.
Elinize sağlık abi de.
Bunu gözünüzü seveyim götürün.
Bakayım.
Bitireceğim.
Bilgileri al, şeyleri getir.
Bak, bak.
Bilgileri al orta.
Bilgileri alsın.
Vallahi helal. Bu sefer de çıkmam diye uğraşır yavrum. Abo ne kim 1 metre yok diyordu lan.
Çektin mi? <laughs>
Bu yılan 2 metre la.
Çektin mi?
Çek lan çek.
Vurayım mı?
Dur, dur, dur.
Dur lan dur lan. Hacı video çek video video. Videoya al videoya.
Video alıyorum oğlum dedim videoda.
Hadi tamam yeter ya.
Abo maşallah maşallah.
Yeter.
Nasıl büyümüş lan.